Merhaba arkadaşlar, Öğünç Bebe kurulum videosu. Beşiğimizin kasası sabittir. 4 adet mekanizma. Özellikle elimdeki mekanizmaya çift somun takıyorsunuz. Altlı üstlü. Bu şekilde uygulanıyor. Böyle. Ondan sonra beşiğimizi kurarken sağ başlık. Evet, sağ başlık. <coughs> 4 delik olan parçamız sağ başlıkta. Burada görüldüğü gibi sağ tarafa geliyor. Başlığımızı takıyoruz. Dışarıdan iki somunla 13 anahtar kullanarak başlığımızı sabitliyoruz. Sonraki etapta sol başlık. Aynen sol başlıkta da 4 delik olup öne gelecek şekilde burada görüldüğü gibi 4 tane delik mevcut. Aynı işlemi sol başlıkta da uyguluyoruz. İki somunla dışarıdan tatlı sıkı şekilde vidalıyoruz. Başlıklarımızı taktıktan sonra ön panel, iki kavelya takıp dışarıdan alyan başlı vida ile vidalıyoruz. Alyan anahtarı kullanıyoruz. Aynı işlemi diğer başlıkta uyguluyoruz. İki tane kavelya geliyor. Ortada da minifix sistemi mevcut. Tekrar dışarıdan alyan başlı vidayla vidalıyoruz.
Arka panel parçamızı kavelyalar buralara gelecek şekilde kavelya, vidalar göründüğü gibi. Aynı şekilde arka parçamızı da başlıktaki deliklere oturtuyoruz, başlıktaki deliklere. Alyan başlı vidamızla dışarıdan alyan anahtarıyla vidalıyoruz. Alyan anahtarıyla kolayca sol elini çek. Tamam, tatlı sıkı olsun. Sağ başlıktan aynı işlemi sol başlıkta uyguluyoruz. Elinizle rahat çevirebiliyorsunuz. Alyan anahtarıyla sıkıyorsunuz. Buradaki işlem de bittikten sonra beşiğimizin içinde yatak suntasını tutan plastik kavelyalar mevcuttur. Bunları alta taktığınızda derin oluyor. İç kısmında da vardır, mevcuttur. Ön panelde de. Alta taktığınızda derin olur. Üstteki deliklere takarsan beşik yüksek olur. Kademe sistemidir bu. Aynı kavelyaları başlıklarda da birer tane mevcuttur. Bunlar yatak suntasını tutar. Ondan sonraki uygulamada yatak suntasını koyuyoruz. Kurulumumuz devam ediyor. En son olarak asansör parçasını ön paneli takıyoruz. Üste kapalı olan somunu yukarıya getiriyoruz. Kapalı somun. Açık olanı alta. Dışarıdan yıldız vidayla vidalıyoruz. Aynı işlemi sağ tarafta da yapıyoruz. Kapalı somun yukarıya geliyor lokma. Dışarıdan yıldız tornavidayla tatlı sıkı monteliyoruz. Kelepçeyi mutlaka yuvalara oturulacak şekilde takıyoruz. Aynı işlemi burada da uyguluyoruz.
Alt kısımda açık lokmaları kullanıyoruz. Yine yıldız tornavidaları dışarıdan vidalıyoruz. Aynı işlemi sol başlıkta da uyguluyoruz. Beşiğimiz kurulmuş oluyor. Beşiğimizde asansör sistemi şu an aşağı iniyor. Tekrar yukarı kaldırdığımızda kelepçeleri yuvalara oturtturuyoruz. İç tarafta mutlaka yuvalara oturmak zorunda. 2 adet sallanıyor beşiğimiz. Beşiğimizin sallanmamasını istiyorsanız 2 adet 8 santim çapındaki vidaları beşiğin başlığından başlığı hafif oynatarak içeriye, aynı uygulamayı da burada yapıyorsunuz. Beşiğimiz sabitlendi. Öğünç Bebe iyi günler diler.